Parkın bu hali çok güzel oldu. Gerçekten her anlamda mükemmel olmuş. Çok hoşuma gitti, çok beğeniyorum. Belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Park çok güzel olmuş. Uzun zamandır kapalıydı. Biz de nasıl olacağını merak ediyorduk. Buradaki top sahasının olması, basket sahasının olması çok güzel olmuş.
Kesinlikle Kağıthane Belediyesi'nde şikayetçi değilim. Hani çocukları açısından spor okulları olsun, farklı eğitim, kültür gezileri olsun. Hepsinden yani çok memnunum ben. Parkınız güzel, çok güzel olmuş.
Merhaba, öncelikle Kağıthane Belediyesi'ne teşekkür ederiz yapmış olduğu hizmetten dolayı. Parkımız gerçekten güzel olmuş çocuklar için. Biz veliler olaraktan her gün bu parkta oturmaktayız. Teşekkür ederiz tekrardan verdikleri hizmet için.